Şimdi hocam konuyu dizilere getirmeden önce bir Osmanlı öncesinde nasıl bir giyim anlayışı var ya da ne tip bir giyim anlayışı var onu bir göstermek istedim ufakçık. Çünkü bu dizilerde genel anlamda şöyle bir dönemde geçiyor ya. İşte mesela Fatih dönemini ele alan var. İşte on beşinci yüzyılın yarısı diyelim. Ee, ya da işte Osmanlı kuruluş devri olduğu için tam e, genel anlamda bizim de aslında en zorlandığımız bölüm bu kuruluş dönemleri şöyle. E, her şeyin net olduğu bir dönem değil. Çok böyle kesin bir şeyler diyemiyorsunuz ama hiçbir şey yok da diyemeyiz. Öyle bir şey bir dönem. Yani biraz eşelemeniz gerekiyor daha doğrusu. Eşelerseniz istediğiniz doğru şeylere ulaşmanız mümkün. Ama burada biraz da niyet önemli. Doğruyu bulma, doğruya ulaşma niyeti önemli. Şimdi burada göstermek istediğim hocam sağdaki kıyafet bir kaftan dedik ama biraz da zıbın var, biraz çapraz bir giyim şekli var. Bu mesela on ikinci on üçüncü yüzyıl Selçuklu kaftanı. Şimdi ben bunu niye gösteriyorum? Çünkü bu yüzyıllar, şimdi Osmanlı'nın kurulduğu dönemde siz benden daha iyi bilirsiniz. Kurulduğu dönemler zaten Selçukluların o siyasi gücünün ortadan kalktığı, beyliklerin kurulduğu bir siyaset olarak Anadolu'nun parçalandığı bir dönem olduğu için hala Selçuklu'nun bir şeyi var, ağırlığı var. Moda anlayışı olarak da siyasi anlamda da vesaire de. Yani pek çok şeyde hala o Selçuklu'dan gelme bir kültür var. Burada da işte bundan dolayı bunu göstermek istiyorum. Şu Osmanlı'nın da kurulduğu dönemde de bu tip bir giyim anlayışı var. Peki direkt Selçuklu ile Göktürk arası bir çok geniş bir dönemi ele aldım. Ama dikkat ederseniz eğer Göktürk dönemi kıyafetlerinde de benzer bir giyim anlayışı var. Uzun. Bu tip kıyafette işte kaftan dediğimiz, işte dolama dediğimiz, daha doğrusu zıbın dediğimiz kıyafetler burada gördüğünüz gibi birbirine yakın kıyafetler. Benim bir belki bana aittir, belki başkası birine aittir tam bilmiyorum ama şöyle bir düşüncem var. Bir Türklerin hem giyim anlamında hem silah hem de zırh anlamında kendine ait bir ekolleri olduğunu düşünüyorum ben. Yani Hunlardan İskitleri kabul edersek de Türk olarak hani biraz tartışmalı bir şey olduğu için yani İskit'ten de ele alsak Osmanlı'ya kadar devamlı gelen bir süreç var. Yani birbirini etkileyen, birbirinin devamlı, birbirinden bağımsız olmayan, birbirini devam eden bir ekol olduğuna inanıyorum ve burada da onu göstermek istedim. Yani Göktürk döneminde de Selçuklu döneminde birbirine yakın benzer kıyafetler var. Ya da buradaki ayrım kıyafetlerin kesimleri, yakaların açıklıkları, yakaların dökümleri ya da kıyafetin dökümleri gibi ufak ayrıntılar var. Yine e, ikinci slaytta da sağdaki kıyafet on üçüncü yüzyıl dönemi, Selçuklu dönemi kaftanı hocam. Bu kaftan, kaftanın bel hizasından aşağı etek kısmına kadarki bölümüne dikkat ederseniz birazdan anlayacaksınız. Bu kesim mantığı, bu kıyafetin mantığı Osmanlı'ya da sirayet ediyor. Yani Osmanlı'da da bunun devamı var. Osmanlı bunu çok daha keskin, belirgin hatlar şeklinde yapıp daha gösterişli yapıyor. Ama bu Selçuklu döneminde de buna gösterişli olmadığı anlamına gelmiyor. Buradaki motifler de çok rahat göreceksiniz. Çeşitli süslemeler, motifler olduğunu görürsünüz. Aynı şekilde soldaki görselde ise on bir on ikinci yüzyıl Büyük Selçuklu dönemi bir kumaş parçası var. Bu kumaş parçasında da işte sekizgen köşeli yıldız veya işte kuş motifleri olduğunu görüyorsunuz. Bunları göstermemin sebebi de birazdan anlayacaksınız dizilere geçtiğimizde. Türklerde bir dokumacılık kültürü, bir terzilik kültürü olduğunu görürsünüz. Yani Türkler dikiş dikmeyi bilen millet, süslü olan bir millet. Yani motifleri seven, motif kullanmayı, gösterişli kıyafetler giymeyi, kaliteli kumaş tercih eden bir millet olduğu için burada da onları çok rahat görebilirsiniz. Yani detaylar, süslemeler, kumaşın işçiliği bu kültürü, bu zevki yansıtıyor aslında. Yine aynı şekilde hemen sağda Gazi Sultan Mahmut'un hilat giyme töreni. Burada hilat dediğimiz işte üzerine giydiği bir kaftanı e, giymesi burada temsil edilmiş, resmedilmiş. Üzerine bir kaftan giyiyor. Şu an üzerine gördüğünüz bir kıyafet o kaftan. Onun hemen altında üzerine bir çapraz böyle yakalı olan kıyafet mesela zıbın dediğimiz tarzda bir kıyafet ve gayet bileğe kadar uzun. Ee, yine soldaki görselde de işte zıbın dediğim tarzda o çapraz giyimi olan örnek dediğimiz kıyafetler de bunlar. Selçuklu dönemi bu örnekler. Gördüğünüz gibi bir kültürel devamlılık var. Selçuklu'da da aynı var, Gazneli'de de var, Göktürkler'de de aynı dönem var, Hunlar'da da benzer örnekler var. Bu arada renkler, renk detaylarına dikkat etmenizi isterim. Yani izleyiciler için söylüyorum. Ee, siyah reddedilen bir şey değil veya siyah kötüdür gibi değil. Siyah da var ama siyah o moda anlayışı, anlayışı içerisinde kullanılıyor ama baskın değil. Detaylar da var. Ufak detaylar da var. Küçük detaylar da var ama reddedilen değil. Yine var. Bu daha doğrusu Osmanlı'da biraz daha keskinleşecek. Mesela bu da Osmanlı öncesi yine dönemden bahsediyor. on üçüncü yüzyıl Gülşah ve Varka minyatürleri. Bu minyatürlerde hocam dönemin e, giyim moda yani giyim anlayışı, zırh anlayışı çok güzel yansıtıyor. Çok güzel detaylar var. Özellikle ben zırhlar üzerine çalışıyorum. Zırh üzerine mesela bu en üstteki görseldeki soldaki süvarinin üzerine yüzünde gördüğünüz miğfer bir maskeli miğfer. Hani daha çok günümüzde artık Kıpçak miğferi gibi görülür, bilinir. Yani Kıpçak maskesi şeklinde bilinir. Ama bu sadece Kıpçaklara özgü değil. O dönemin Türkleri içerisinde, yani Türk devletleri içerisinde, o coğrafya içerisinde kullanılan, yaygın bir kullanılan bir savaş maskesi. Bu ilk görsel soldakini de görüyorsunuz. Sağdakinde ise hocam yine bir miğfer var ve miğferin hemen bu yüzü örten bölümünde mesela zincir örme bölümü var. Yani yüzü zincirle kapatıyorlar. Şu yüzün bu hattına miğferle kapatıyor ve onun üzerinde, onun hemen göğüs zırhında, yani vücut zırhında bizim daha çok günümüzde lamel şeklinde bilinen, işte geçim denilen bir zırh tipi var. Ve bu zırhın detayları plakalar şeklindedir bu zırhlar. Birazdan benzer örneklerini göreceksiniz zaten. Ee, bu zırh Bu zırhın çok bir örnekleri de görülüyor ve bu on üçüncü yüzyıl örneği. Yani bu dönemin, şöyle diyeyim size, bu dönem içerisinde bir dizi çekmek isteyen insan şu minyatürleri incelese ya da bir uzman görüşüyle birlikte şu minyatürleri incelese bu dönem bu zırhlar kullanılmış, buna göre hareket edelim diyebilir. Ama dizilerde benzer bir yaklaşım var ama çok kalitesiz, kötü. Yani ben ona genelde niteliksiz diyorum hocam. Örnekleri var. Sağdaki ise yine gördüğünüz gibi üzerine bir pembe ağırlıklı, pembe tonlu bir kıyafet görüyoruz. Altında ise turuncu renkli bir çizmesi var. Yine o dönemin Selçuklu'da gördüğümüz gibi minyatürlerde çok gördüğümüz gibi uzun saçlar ve başında yanlış görmüyorsam bir sarık var. Börük, sarık bu dönem çok sık kullanılan baş giysileri, başlıkları. Yine aynı minyatürlerden. Soldakinde zaten Gülşah ve Varka yazıyor hocam. Burada da görürsünüz. Sağdaki Varka'da bir sarık var başında. Ee, altında bir açık renkli bir çizmesi var. Gülşah'ta ise hocam bir e, şey terlik benzeri bir ayak şeyi var. Pabuç veya işte terlik benzeri bir ayakkabı var diyelim. Kıyafetlere dikkat ederseniz birbirine çok benziyor. Yani erkek ve kadın kıyafetleri birbirine çok yakın ama bu Osmanlı'da da böyle ve on sekizinci yüzyıla kadar böyle bir süreç gidiyor. Dediğim gibi. Çünkü moda aynı, moda anlayışı aynı. Böyle bugünkü gibi çok keskin ya da kadın giyimi, erkek giyimi gibi bir anlayıştan ziyade kadın ve erkek giyimi genelde birbirine benziyor. Ufak tefek detaylar, küçük detaylar o kişinin kadın ya da erkek giyimini giydiğini ya da o kişinin ya da o kıyafetin kadın ya da erkek kıyafet olduğunu bize gösteriyor. Aynı şekilde yine aynı minyatürlerden alınan bir çizim örneği var. Saç detaylarını görüyorsunuz hocam. Yine uzun örgülü saçlar. Sağdaki bir erkek, soldaki bir kadın. Gördüğünüz gibi kadının boynunda bir kolye, kolye deniyor galiba. Tam o şeyleri ben genelde karıştırırım. Kolye var. Erkeğin başında bir e, sarık var. Kadınınkinde muhtemelen bir taç benzeri bir şey var. Kıyafetler yine birbirine çok yakın ve erkeğin kollarında şu bölümde pazu bant dediğimiz, pazu bant dediğimiz e, başka bir adı daha vardı onun. Tiraz dediğimiz bir uygulama var. Onu da birazdan bahsedeceğim. Yine aynı minyatürlerden örnekleri hızlıca göstermek istiyorum. Renk detaylarına dikkat ediniz. Yani seyirciler için söylüyorum. Kırmızı, pembe, mavi, e, mesela siyah, en üstteki minyatürün en sağında bir kişide siyah bir kıyafet var ve orada sarı süsleme detaylarını görüyorsunuz. Yani siyah bizim dizilerimizdeki gibi böyle baskın tamamen siyah şeklinde değil de daha çok dediğiniz gibi böyle süslemeler, detaylar, yani o dönemin moda anlayışı içerisine uygun bir şekilde de kullanılıyor. En soldakinde de yine koyu renkli bir kıyafet var ama yeşil, siyah ve galiba kahverengi ya da mora yakın bir tonda mesela süslemeler vesaireler de var. Yani dokumalık, yani kumaşların e, nedeni desenleri olduğunu da bize gösteriyorlar ve dökümlü kıyafetlerinde dökümlü olduğunu. Aynı minyatür içerisinde en alttaki kırmızı kıyafetli kişinin mesela başında bir börk var. E, kesiminden, başlığın tipinden anlıyorsunuz ama aynı mesela şekilde sarık da kullanıyor. Yani bu dönem sarığın da, börkün de, benzeri başlıklarında çok sık bir arada kullanıldığı bir dönem. Bunlar ise yine aynı Selçuklu dönemi e, mozaik tabak örnekleri, çini örnekleri hocam. Soldaki neredeyse aynı kıyafetler. Yani şey olarak, şekil olarak, ton olarak, desen, motif olarak neredeyse aynı kıyafetler. Ama burada bizi kişilerin kadın ya da erkek olduğunu anlamamız için ne gibi detaylar görebiliriz? Erkeğin bıyığı var, sakalı var. Şurada bir keçi sakalı var. Başlıklar ufak tefek detaylar var. Başlıklar da birbirine çok yakın ama kadın başlığında farklı süslemeler, ekler var. İşte küpe var mesela. Erkeğin kırmızı bir çizmesi olduğunu görüyoruz ama kadının mesela ayakları açık. Demek ki bir terlik tarzı, bir sandalet, sandalet tarzı, bir o tarz bir şey giyiyor. Bir ayakkabı giyiyor gibi. Sağdaki minyatürde ise <clears throat> yine o zıbınvari dediğim zıbın tipi bir kıyafeti var üzerinde ve altında da e, turkuaz tonlarda bir çizmesi olduğunu görüyoruz hocam ve hemen yayının olduğu bir kılıf var orada. Şöyle ben benim masum görünüyor mu bilmiyorum ama.
Görünüyor, görünüyor. Mouse görünüyor.
Heh, tamam. Mesela şurada yayı var. Bu süvarinin yayı var.
Hı hı.
Bu yayın girdiği kılıf sadak.
Evet.
Yani yayın girdiği kılıf var. Burada o detayı da görebiliyoruz çok güzel bir şekilde. Burada bir kuş detayı da var gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Yine aynı bir başlık, kendine has bir başlığı var. Saçlar yine uzun ve hemen şu kolda buradaki iki örnekte de tiraz örneklerini görüyoruz hocam.
Hımm.
Bu, bu dönemin moda anlayışında bu var. Bundan da birazdan bahsedeceğim. Yine aynı tabak örnekleri, mozaik, Çini mozaik örneklerini görüyorsunuz. Dönemin kıyafet algısını, kıyafetlerdeki renk algısını görebilirsiniz. Bak, koyu tonlar burada var mesela. Ama dediğim gibi kıyafetlerde süslemelerin, detayların, motiflerin olduğunu çok rahatlıkla görebiliriz. Burada da böyle örnekler var. Hep bahsediyorum. Şimdi tirazdan bahsetmek isterim hocam. Tiraz, şimdi buradaki minyatür hocam bin iki yüz on sekiz on dokuz yılları arasında yapılmış bir Selçuklu minyatürü. Bu minyatürde hocam kolun hemen iki yakasında da gördüğünüz şekilde yazılar var. Bu pazubant deniyor, tiraz da deniyor. Bu uygulama hocam şöyle bir uygulama. Bu kişi, kıyafeti giyen kişinin statüsünü, kim olduğunu, hangi rütbeye sahip olduğunu, kimden olduğunu belli eden yazıların yazıldığı bu şeritlerdir, pazubantlardır ve aynı zamanda da mesela dualarda yazar, çeşitli dualarda yazar. O kişiyi işte o kişinin daha e, O kişinin e, Osmanlı'da da gördüğünüz örneklerinde.
Tılsımlı gömlekler gibi.
Heh, benzer, evet, benzeri bir mantıkla var hocam.
Evet.
Ama bu e, mesela bu tirazın geleneksel o tiraz uygulaması mesela nereden geldiğine dair iki farklı görüşe denk geldim ben. Birinci görüş hocam şöyle: İslam öncesinde bunun daha çok Bizans ve İran coğrafyasında kullanılan bir uygulama olduğunu, bunlar mesela daha çok mesela e, bir bez parçasında uzun şeritler halinde bu tarz yazıların yazıldığı uygulamalar var.